Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte ve Discord ekibiyle birlikte arkadaşlar efsane bir jailbreak hilesi göstereceğiz. Yanımda Discord ekibi var, hoş geldiniz gençler. Adamın arabasına bak ya.
Hoş
Arkadaşlar lan dur la, buga girdim. Buga girdim. Heh. Arkadaşlar e, hileye geçmeden önce YouTube'a tekrardan geri döndüm. Bunun şerefine sizden güzel bir like bekliyorum. Güzel bir yorumlar da bekliyorum arkadaşlar. Ee, bu YouTube'a geri dönmemin şerefine güzel şey istiyorum. Evet abi gel bak. Bakıyorum. Heh. Ha biliyorum ya, bunu ben de yaptım. Takla atıyor değil mi? Bak sen de atmadı, bana takla atıyor. Her neyse. Ee, arkadaşlar ee, dediğim gibi güzel like bekliyorum sizden. Artık her gün video atacağım bu karantina süresi boyunca. Eğer internetim güzel olmazsa iki günde bir, güzel olursa her gün video atmayı düşünüyorum. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Paylaşın da çünkü bayağıdır video çekmiyorum. Aktiflik düşmüştür yani. Evet arkadaşlar, ufaktan video geçelim. Şimdi ee, şöyle bir paneli bek göster bekliyor bizi. Konuşamadım amına koyayım. Burada arkadaşlar bak şuraya kadar Tesla ve Ferrari'ye kadar hepsi teleport. Ama arkadaşlar bunlarda bir sorun var. Bastığınız zaman sizi oraya atmıyor. Ee, bug falan oluyor. Onlar en kısa sürede düzeltilecek. Burada ee, speed hack var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir dakika. Şöyle sizi bayağı bir hızlı götürüyor şöyle. Ama birazcık sıkıntı var işte, böyle geri atıyor sizi. Onun dışında bayağı iyi. Ee, no clip var. Ben no clip'i kullanmıyorum. Neden derseniz yerin dibine atıyor sizi. Sonra sıkıntılar falan oluyor. Onun için kullanmıyorum. Ben de size tavsiye etmem yani. Remove all, bu elinizdeki her şeyi büyük ihtimalle siliyor. Ben de bilmiyorum pek. Burada pistolle shotgun var. Şöyle bunların ikisine bastığınız zaman size şöyle iki tane kutu getiriyor. Ee, dene bakayım. Buna bastığınız zaman shotgun, buna bastığınız zaman pistol veriyor işte. Bu da güzel, böyle vurabiliyorsunuz böyle. <laughs> Yani çalışıyor yani. Sonra ne var başka? Gravity var. Gravity'yi açtığın zaman, bastığın zaman çok hızlı bir şekilde yani yük, yükse, e, yükseğe doğru şey yapıyorsunuz, uçuyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi şöyle. Ama ben onu da kullanmıyorum. Niye? Çünkü araba sürdüğünüz zaman şey yapıyor. Sorun yaratıyor. Yani araba, arabayı da seninle birlikte alıyor falan yukarıya doğru. O yüzden kullanmıyorum. Ben o nedenle Infinity Jump'ı kullanıyorum. Şimdi göreceksiniz. God modu var. God moda bastığınız zaman her şey yok oluyor. Ee, zıplayamıyorsunuz, ölümsüz oluyorsunuz. Ama ne bileyim işte bir arabaya binemiyorsunuz ya da hızlı koşamıyorsunuz, zıplayamıyorsunuz. O yüzden gene kullanmayacağım ben bunu. Burada Infinity Nitro var. Infinity Nitro'ya bastığınız zaman arabalarda nitro geliyor.
Ee, no building var. Buna bastığın zaman map'teki bütün her şey, yani bu üzerinde bulunduğumuz şeylerde, şehirde falan çoğu yerler yok oluyor. Ee, yani map'in ağzına sıçıyor bir nevi. Bence güzel değil, kullanmayın. Carfly var. Bu arabanızı zıplatıyor. Bakın hemen şu arabada göstereyim. Bakın şimdi. Aa bakın God Mode böyle bir şey. Gördüğünüz gibi ama zıplatmıyor. Hiçbir türlü. Bakayım hatta ölecek mi? Bakın şöyle. Bakın hiçbir türlü canı gitmiyor. Mermi işlemiyor. Ama dediğim gibi zıplatmıyor ya da ne bileyim şey yapmıyor. O bana sıkabiliyor bu arada galiba. Ee, böyle God Mode ben tavsiye etmem. İsteyen kullanabilir. Bakın karakter böyle duruyor yani. Onun dışında bir şey yok. Bak mesela Utku zıplamayı dene. Bakın zıplamıyor. Şu an deniyordur büyük ihtimalle. Zıplamıyor. Ee, her neyse Carfly'ı gösteriyorduk biz en son. Kitlemiş <laughs> arabayı ya. Mertcan arabayı mı açsan kardeşim canım benim? <laughs> Adam arabayı kitlemiş ya. <laughs> Ama bakın Gravity de böyle oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Araba zıplıyor. O yüzden kullanmıyorum. Bakın. Ee, sınırsız şey demiştik. Nitro demiştik. Bakın sınırsız hiç bitmiyor yani. Bakın yanda genelde bar olur. Yeşil bir bar. O yok mesela. Ee, Carfly'da şöyle gördüğünüz gibi R'ye bastığınız zaman sizi de zıplatıyor şöyle. Böyle bayağı bir gidebiliyorsunuz gayet normal bir şekilde. Bayağı iyi yani. Bence bu en güzellerinden bir tanesi. Ben mesela girdiğim zaman Infinity Jump, ee, başka ne açıyorum? Infinity Nitro açıyorum. Bir de Carfly açıyorum. E, şimdi Infinity Jump'ı da göstereyim size. Infinity Jump'ı bastığınız zaman şöyle bakın. Bastınız falan şöyle. Her bastığınızda büyük yukarı gidiyor. Basılı tutarsanız böyle gidiyor. Burası size kalmış zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok güzel. Bu çok işe yarıyor. Baya baya işe yarıyor. Ne bileyim polisten <laughs> kaçacağınız yani V S atıyorsunuz şöyle böyle yapıyorsunuz, direkt kaçıyorsunuz. Ben öyle yapıyorum genelde. Ya ne bileyim oradan gitmek yerine şöyle hop bakın çıktım dışarıya. Böyle de yapabilirsiniz. Başka ne kaldı göstermediğim hilede? Şey kaldı. B-Tools kaldı. B-Tools artık nasıl okunuyor ben de bilmiyorum. Üzerine bastığınız zaman arkadaşlar sizin envanterinize şöyle üç tane şey getiriyor. Bu, e, silme özelliğine, yani bir yerleri kırma özelliğine yarıyor. Bu kopyalatıyor. Yani diyelim şurada bir tane şey var ya, bunu ikiye katlıyor. Ben bunu kullanmıyorum ama şimdi gösterme amaçlı kalsın. Bu da yerini yani oynatıyor. Mesela şunu şuradan alıp şöyle kaydırabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Bakın şimdi şöyle silahlar da var ya, buga girecek ama şöyle yapalım bir dakika. iki, dört, beş, altı yapalım. Hı, tamam. Bakın şöyle mesela şunu şöyle silebiliyorsunuz. Mesela şöyle gelip şuradan bankı kırabiliyorsunuz ortasını. Mesela şu trambolini kırmak istediniz, şöyle kırabiliyorsunuz. Bakın. Ee, diyelim ki dur yanlış tuşlara başlıyoruz. Başlıyoruz. Ee, ne diyelim? Mesela gene şunu çoğaltalım. Şuna basıyorsunuz şöyle.
Bir kere basıyorsunuz. Bu tepeye geliyor. Onu tabi ayarlamanız gerekiyor. Neye basarsanız o geliyor bu arada. Mesela şuna bastınız. Bakın tepeye o gelecek şimdi. Bakın gördüğünüz gibi. Yani tek tek. Mesela ee, mesela ben Türk bayrağı <laughs> koymak istiyorum buraya. Koyamıyorsunuz. Mesela bunu bazıları görüyor. Niye Türk bayrağı değil falan diyorlar. Bakın şöyle. Kırdım. <laughs> Falan. Böyle kırabiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar taşıyor. Bekleyin. Mesela bunu, şunu kaydırabiliyorsunuz ama arkadaşlar şimdi göstermeyeceğim. Zaten çok da işe yaramıyor. Bunu böyle kaydırdığınız zaman aynı şuradaki gibi üste atıyor. Hatta göstereyim isterseniz, için şey olmasın. Bakın bastığınız zaman şöyle. Bakın yukarı attı. Yani böyle çoğu şeye böyle hareket ettirebiliyorsunuz ama yukarı atıyor işte. Tek sıkıntı bu. Yani böyle bakın mesela şöyle. Bakın şunları hareket ettirebiliyorsunuz. Bunların hepsi yukarı gidiyor bu arada bakın. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir güzel bir hile. Mesela bir gidelim şey gösterelim. Bir J V bir soyalım ya. Bunu kim kilitledi lan? Al işte adamlar benim arabamı kilitlemiş. Neyse. Bunu da kilitlemişler. Bunu Allah'ım lütfen bari bunu kilitlemeyin. Bakayım. Heh tamam. Mesela gençler gelin bir J V'ye gidelim, tamam mı? Bir arkadaşlar görsün hileyi nasıl kullandığımızı. Arkadaşlar bakın Carfly'ımı kullanıyorum. Şöyle gidiyorum. Çok rahat bir şekilde çıkabiliyorum böyle dışarıya. Mesela buradan hemen J V'ye gidelim. Böyle bir soygunu göstereyim size hemen. İnşallah açıktır. Hadi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce V I P server bize attı. Hani herkes komple kapandı herhalde, ne bileyim, M S falan attı. Biz de hemen başka bir şeye geçtik. En son biz J V'i soyacağız demiştik. Açık mı J V? J V açık değil. Burası kapalı. Nereye soyabiliriz? Şeye gidelim bakalım. Ee, bankaya bakalım. Hemen arkadaşlar şöyle gidelim. Burada bir de şöyle yeni bir şey gelmiş. dört gün sonra bir şey gelecek ama ne gelecek ben de bilmiyorum. Bir süre bakın dört gün dört dakika bir de saniyesi var orada. Neyse merak ettim bakalım ne gelecek. Evet hemen şöyle gidelim. Bakın burası açık mı? Burada, burada mı kapalı? Her yer kapalı be kardeşim. Aa bizim şey geldi. Tam gideyim ben Mertcan alayım gelin. Mertcan gel kanka, seni alayım ben. Ama o sırada da açılır belki. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanka ben de oyun bug'da kaldı ya. Helikopter sesi oyundan çıktım girdim, helikopter sesi bana hala.
Hala mı?
Harbi ya bak hala geliyor helikopter sesi bana.
Senin o zaman ölüyor he. <laughs> Ölüyor he. Neyse düzelir o düzelir. E o zaman ben seni almıyorum. Sende madem bu var. J
Tamam alma alma, ben gelirim. Ben gelirim, sen alma.
Tamamdır. O zaman arkadaşlar biz J'ye gidelim hemen. Bak şey açıldı diyor. Tamam. Tabi Utku'da boss var ya adamda. Adamda boss var ya. Yoksa başka biri mi soyuyor Utku? Oradan mı geldi bildirimi?
<laughs> Tamamdır, hemen gidelim. Bende zaten şey var. B-Tools var, size göstermiştim zaten. Hemen girelim. Hop. Arkadaşlar bakın şimdi. <clears throat> Kapı kapandı değil mi? Ben buradan B-Tools sağlıyorum abi şöyle. Şöyle şurayı kırıyorum. Hop içeri giriyorum. Lan dur. Heh. Şöyle. Mesela bak kapandı be. E ben yetişemedim ki ya. Harbi şansıma sıçayım. Ben iki saniye önce buradaydım ya. <laughs> Utku seni öldürdü bu ya. Neyse salla. Ben <laughs> gideyim. <laughs> Ulan ya. Ben bir saattir orada bekliyordum. Bura açılmış mı? Burada açılmış. Alın işte. Neyse arkadaşlar, ben bir yer açılınca hemen geleceğim. Gelelim. Videoyu kestim ben. Burayı keserim. Şimdi açılacak bir yer lazım. Mertcan ne oldu senin şeye?
Helikopter sesi hala geliyor.
<laughs> Sen kapatmadın mı?
Roblox kap. Aa gitti lan. Aa rahatladım.
Düzeldi mi?
Bir dakika tekrar açmayı.
Ben videoyu burada keserim. Aa, sen şu an burada duruyorsun ha. Ha, Utku da burada. Utku gel.
Geldi yanında.
Hı hı, oyundasın şu an. Hı hı.
Ama hileyi açacağım.
Atmasın be iki dakika zaten bir yer soyup videoyu bitireceğim. Sen de kal oğlum, atmasın sonra. Şimdi açılacak bir yer var mı? Açılan bir yer var mı? Bence banka açılacak şimdi. Bankaya gidelim. Utku bunun ne olduğunu biliyor musun sen ya? dört gün dört gün falan diyor. Aha açıldı herhalde. Bakayım. Aynen. Hadi üç, iki, bir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Bakın şimdi. Benim key kartım yok. Geçemiyorum. Şöyle alıyorum abi B-Tools'u şöyle. Çekil çekil. Ben burada şeyi göstereceğim. Bakın arkadaşlar şöyle B-Tools'la şöyle hop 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 kırdım. Geçiyorum. <laughs> Bu kadar yani. Hemen şunu aşağı inelim şöyle hop. Hop devrildik. Allah kahretmeye. Allah kahretmeye. Kafam girmiş ki. Burayı kıramıyoruz değil mi? Eğileyim dur. Heh. Abi bu en zor yer lan. Ben burayı soyamam. Ben burayı soyamam. <clears throat> Bakın arkadaşlar burada kırılmıyor B-Tools'ta. Ben burayı soyamam arkadaşlar. Yok abi ben denerim ama ben <laughs> şöyle arkadaşlar videoyu ben burada bitireyim. Soyamam çünkü ya biraz zor bayağı. Lan lan yanlış yer. Heh. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yani bayağıdır artık video çekmiyorum ya. Ee, <clears throat> böyle bir sürü size hile hack şeyleri falan göstereceğim. Dediğim gibi artık iki günde bir video atacağım. Gördüğünüz gibi böyle hilemiz de bu kadar. Oha direkt öldünüz lan, nasıl oldu?
<laughs> Ben de öleceğim kesin. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Olmayı ah. Aha. Ne oldu? Her neyse, videoyu beğenmeyi unutmayın. Belki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.
Roblox oyunu. Bye.